Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr-ı Nâtık'ın yirmi dokuzuncu işlemiş olduğu Acem makamı bölümünü analiz etmeye çalışacağız şimdi. Eseri bir icra etmeye çalışalım. La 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 fa fa mi fa sol sol fa fa mi fa mi fa sol sol fa mi mi fa mi re do si re mi re mi fa mi fa sol sol fa fa mi fa sol fa sol si la sol fa mi re mi fa fa mi fa sol la la sol fa mi re re mi re mi sol fa mi re re do do si do la si la si do re mi re do si la sol re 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 do si si la si la la. Çok güzel.
Evet.
Şimdi Acem perdesiyle var olan bir makam. Ee, yani rast perde düzeni üzerinde aslında evicin yerine Acem perdesi kullandığımızda ve o perdeye kutuplanıp seyirlerimizi yapmaya başladığımız anda Acem asıl makamını duymaya başlıyoruz.
Evet.
Buradaki gibi ve bu Acem seksen doksan yıldır, hatta yüz yıldır Rauf Yekta Bey ile beraber diyebiliriz. Acem hiçbir zaman e, organik bir perde olmadı. Bugün doğal, organik bir perdeymiş gibi anlatılıyor. Sıkıntı burada. Buselik de Acem de arızasız perdelermiş gibi anlatılıyor. Ama on beşinci yüzyıldan itibaren rast perde düzeni anlayışıyla oturan <clears throat> makam müziği öğretisinde eviçler ve segahlar organik perdeler.
Evet.
Acem,
Evet de değil.
Acem organik olmayan bir perde.
Evet.
Bunu unut, unutmamalı insanlar. Şimdi ilk iki satırda zaten bana göre Acem asıl makamını duyuruyor. La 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 fa deyince hemen kutbunu aldı. Fa mi fa sol sol fa fa mi fa. Acem dışındaki bütün perdeler bu arada rast perde düzenindeki perdeler.
Evet.
Öyle değil mi?
Tabii ki.
Arzu ederseniz acemi ayrı bir perde düzeni olarak da düşünebilirsiniz. Arzu ederseniz eviçle acem çok değişken perdeler oldukları için rast perde düzeni üzerinde e, rast perde düzenini eviçli, acemli rast perde düzenini acemli diye de yorumlayabilirsiniz.
Evet.
La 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 fa fa mi fa sol sol fa fa mi fa deyince zaten acem asıl makamını duymaya başladınız. Mi fa sol sol fa mi mi fa mi re do si. Buradaki segahı ben ne basıyorum? Fa mi re do si dersem, tam segah basarsam o lezzet gelmez. Fa mi re do si. Segahla uşak arasındaki o dik uşak dediğim perdeye basıyorum.
Evet.
Re mi re mi fa mi fa sol sol fa fa mi fa sol fa sol si la sol fa fa mi re mi fa. Buradaki nameyi görünce mutlu oldum. Geçen gün Sümbül'ü anlatırken size ne demiştim? Sümbüle dedim, ilk önce Sümbüle'de toplar, sonra Acem'de. Ama Acem makamı ilk önce Acem'de toplar, arada Sümbüle'yi duyurup Acem'e gelir dedim. Hatırlıyor musunuz?
Evet, evet. Tam tarif.
Evet. Yani Acem perdesi kullanımlarında yukarıda tiz segah yerine sümbüle perdesinin tercih edildiğini de unutmayalım.
Evet.
Ve şunu da unutmayalım. Acem perdesi üzerinde fa, sol, t, sol, la, t, la, si, b ile acem üzerinde t, t, v ile bir çargah asla oluşmaz. Anlatabiliyor muyum?
Tabii ki. Tabii ki.
Bu, işte bu perdesiyle Acem'den başlayan, diğer perdelerde seyreden, hatta sümbüleyi süsleyici kullandıktan sonra Acem'e gelerek bana göre Acem asıl makamını ilk önce işittiren bir namedir.
Evet.
Ama edvarlarda farklı olarak ne der? Acem başlayıp dügahta karar eder. Ne ile? Uşakla. Ne ile? Uşak perdesiyle. Şimdi burada da ilk önce Acem asıl makamını burada gösteriyor. Sonra ne yapıyor? Fa, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, re, mi, re, mi. Acemli nevalara getirebiliyor demek ki ve Hüseyinilere.
Evet.
Acemli Hüseyiniler her zaman Necit Hüseyini diye anlatılır.
Necip Hüseyin'i, evet.
Necit, Necit Hüseyini. Necit derken D ile, N, E, C ile.
Evet.
Burada şurada şunu unutmayalım icra sırasında. Re, mi, re, mi, sol, fa, mi, re derken bu Hüseyin'i, bu Hüseyin'i re, mi, re, mi, sol, fa, yani bu mi'yi bu mi'ye çekerek bir icra yapabilirsiniz.
Evet, tabii.
Re, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, re, do, do, si, do. Bunu hazırlamak için. E ne yaptı peki şimdi burada? Hep konuştuğumuz konular sol, fa, mi, re, re, do, do, si, do. Arel Ezgi Okulu'na göre Nevada Hicaz Çargah'tan ikriz yaptı. Yani araban yapıp arabanlı bir çargah mı yaptı? Bu doğru değil. Bastığım perde. Ne yapıyorum? Bakın. Bu yanlış. Yani Nevada Hicaz Çargah'tan ikriz denen araban artı ça, e, arabanlı çargah değil. Gözüküyor mu perde?
Evet, evet. Şimdi,
Bakın nereye basıyorum? Buraya basmıyorum, buraya basmıyorum. Hüzzam bölgesine doğru basıyorum.
evet.
Hatta evici biraz yatırıyorum parmağımı Pesteviç gibi. Hüzzamlı bir çargah diyorum ben onlara.
Evet.
Nevada hüzzam, çargahta da hüzzamlı bir çargah diyorum. <coughs> Ama o bölge olarak Pest hüzzam bölgesine, Karcığar bölgesine de giriyor olabilir zaman zaman. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ama asla araban değil, Nevada Hicaz değil. Birçok türkümüz bu şekilde beş koma mi bemol gözüktüğü için araban mantığıyla tam o Nevada Hicaz Arel Ezgi'nin kullandığı mantıkla sol, fa, mi, re diye icra edilir oldu türkülerde de. Ama kaynak kişileri dinlediğinizde ra, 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 yani o Karcığar'daki do, si, la. Şimdi Karcığar'ı mesela Nevada Hicazlı diye anlatıyorlar. Dügah'ta Uşak Nevada Hicaz diye anlatıyorlar. Sözüne rasta rast Nevada Hicaz gibi anlattıkları gibi. Hayır. Neva üzerinde bir hüzzam demek daha doğru geliyor bana. Pest hüzzam Karcığarlı da olabilir o. Önemli değil. Hüzzam bölgesi sesleri olduğunu bilmemiz önemli. Konservatuvarda bunun çok acısını çektim ben. Yani öğrenciyken bu anlatılmadı hüzzam diye.
Veya pest hüzzam diye. Bir müddet öğrencilerimiz de hep öyle anlatmadık. Aralezgi okulu sistemi mantığıyla Nevada İcat Çargah'ta Nikriz dedik hep. Nevada İcat Çargah'ta Nikriz dediğiniz noktada amatör korolarda insanlar bu fa diyez ve mi bemolü birbirinden açık basıyorlar ya. Aslında o insanlar o kadar iyi niyetliler ki kitapta yazanı, kitabın yazdığını doğru kabul ederek onları icra ediyorlar yazık. Çünkü soracakları hocaları yok. Ama biz ne yapıyoruz korolarda, amatör korolarda? Dinlemeye tahammül edemiyoruz o sesleri. Çünkü onlar uygulamadaki sesler değil. Çünkü onlar hafif dik, mi bemol ve fa diyezin birbirine yakın, hüzzamlı nameler olduğunu bilmiyorlar. Bilmedikleri için de kitaptaki doğruya göre icra ettikleri için de işte kitaptaki doğrularla uygulamanın oturması bu açıdan çok önemli. Ben neyi öğrendim biliyor musunuz zamanla?
Evet.
Aslında konservatuar mezunları sosyal gözüken asosyal insanlar oluyoruz biz. Yani müziği biz öğreniyoruz, biz yapıyoruz, biz çalıyoruz. Etrafımızda küçük bir kalabalık oluyor. Belli çevreye konserlerimizi veriyoruz. Hakikaten bunu ben İstanbul'da gittiğim konserlerde de gördüm. Belli insanlar gidiyor. Neden? Neden? Çünkü biz müziği halka indirmeyi, halka indirme noktasında hareket etmeyi kendimize zulmü görüyoruz hocam. Biraz kendimize bence iğneyi batırmamız lazım bizim. Okulluların, bu işi bildiğini iddia eden uygulamacıların. Yani daha çok kitap, daha çok doğru bilgi, daha çok paylaşım. Ben onun için sizle beraber bu işi yapmayı çok seviyorum.
Evet.
Yani iyi niyetle biz bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz sadece. Oradaki, yani bu ne kadar çok üzerinde durdunuz ya diyebilir birileri. Bunun ne kadar çok üzerinde durdunuz. Bunu zaten kere kerelerce söylüyorsunuz diyenler olabilir. İlk kez izleyen için anlatıyorum ben şu anda.
Evet.
Ya hiç izlemediyse daha önceki videoları.
Evet.
Yani burada o kadar güzel, e, bakın Gerdaniye türkülerde de, Acemli e, eserlerde de bu e, Nevai Hüzzamlı çargaha, Hüzzamlı çargahlı gelen namelerin olması o Acem makamını veya Gerdaniye makamını başka bir makama evirmiyor. Acem makamı da bu tür kullanımları yapıyor.
Evet.
Sol, fa, mi, re, re, do, do, si, do. Hatta muhayyeller bile yapar. Öyle söyleyelim. Do, la, si, la, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, re, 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 do, si, si, la, do, si, la, la. Bir seyir gibi yapsak bunu. La, fa, mi, sol, fa, fa, mi, sol, fa.
Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, re, mi, re, mi, re, do, si, la yapabilirdi mesela. Mi, fa, mi, re, do, si, la, fa, mi, fa, sol, la, sol, si, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, fa. Niye buna dönüyor özellikle? İnici makam olduğu için değil. Acem perdesinde başlayıp diğer perdelerde durmadan seyredip Acem'de durduğunda Acem olacağı için Acem, Acem'e dönüyor.
Evet.
Fa, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, sol, fa, mi, re, do, si, do, la, si, la, si, do, re, mi, re, do, si, la, sol, mi, re, re, do, do, si, si, la, do, si, la, la. Yine Do kutbunu alarak Uşaklı karar ediyor Acem makamında.
Evet.
Edvar okulu şöyle açıklayabilir. Acem perdesinden başlar, Acem makamı ne demek istiyor? Dügahta karar eder. Ne demek istiyor? Uşaklı dügahta karar eder.
Evet. Evet.
Özetle bu şekilde açıklanabilir Acem.